Evet, Dinner in the Sky.
Ya ama çok güzel bir deneyim.
Şöyle bir etrafa bakabiliriz artık.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the
Gençler, buraya nasıl yetiştiğimizi anlatamam. on beş dakikada odadan çıktık ve uçarak geldik falan.
Vallahi sana helal olsun. Böyle bir görüntü on beş dakikada nasıl yakalanır?
Evet. Evet. <laughs> Rimelimi yan aynadan çektim. Arabamızda yan koltukta ayna yok. Şimdi Skydive'dayız.
Hı hı. In the sky.
Yukarıdan bakacağız.
Yani biz ne yapacağız? Havada yemek yiyeceğiz.
Evet. Size küçük bir menü veriyorlar. Biz en uygununu aldık.
Hı hı.
Bu lunch diye geçiyor. Tam olarak gün batımını yakalayacağız. Buralarda köpek gibi zekilik yapmışız. Hem gece göreceğiz hem gündüz gibi düşünün. Güzel bir manzara ama bayağı iyi para verdik. Ne kadardı?
yedi yüz elli lira kişi başı.
Evet. Biraz iyi para.
Ama akşam yemeğinin maliyeti bin beş yüz lira. Hafta sonu daha fazla. Yani.
Yani fena değil. Ton balıklı sandviçe verdik ama parayı, o da var.
Yani. Ha, içecekler de var ya, öyle düşünme.
<laughs> Devamlı şekilde paylaşım yapacağız. Bekleyin. Yan yana oturmak isteyecekler.
Aynen. Korkmayacaksın değil mi kız?
Korkacağım. Allah'ım biraz heyecanlandım ben.
First of all, good evening, everybody. Welcome to Dinner in the Sky. What a beautiful sunset today, but therefore we're going up fifty meters high.
Hı. Mundar ettim, mundar. Heh, evet, tamam. Şöyle. Bence bunlar tamam. Bu sefer de ben tam tersini düşünüyorum.
Nesine gel?
Bütün kazandıklarını kaybedersin.
Hayır canım.
beş <laughs> neydi? beş dinar ve bir dolar. İkisi de gider.
Tamam, beş lira ve bir dolar.
Hepsini silerim. Rahat ol.
Niye şu an?
Rahat rahat. Şu an çünkü beş metre bir
Ha?
<laughs> Don't look back. Don't look around too much.
Hayır, düşmesin.
Peki birisi seni ilk buluşmada buraya getirse ne hissedersin? Der, der.
Ya benim onu getirmem lazım. O beni getirmez.
Hmm. Ya benim için elli metreye çıkan benim için neler yapmaz deyip bir getirse.
Hı. Giderim canım ben her şeyi. yüz elli metreye de çıkarım. Burj El Araba'da çıkarım. Şeyh Muhammed'e de çıkarım.
<laughs>
Yok onun göklerinde ama olsun. Ona da çıkarım.
Hadi videoda çılgın bir şey yap. <laughs>
Yeter bu kadar. Hayat beni çok yordu. Burada ölmek istiyorum ben. Neyse. Bence bunlar tamam. Bu sefer de ben tam tersini düşünüyorum.
Nesine gel?
Bütün kazandıklarını kaybedersin. beş <laughs> neydi? beş dinar ve bir dolar. İkisi de gider.
Tamam, beş tane ve bir
Hepsini silerim. Neyse daha sonra ölürüm. Şu tatları yiyeyim.
tatlıları iyi. <laughs>
<laughs> Yardımcı ol.
Thank you.
İniyoruz ha.
İniyoruz evet. Arkadaşlar bir dahakine karşı tarafa oturun. Birbirinizle size bakan koltuklar önerim olsun. Çünkü o zaman arkanızda daha çok temas oluyor.
Olsun, akşamını da gördük.